Merhaba sevgili izleyicilerim. Bugünkü videomda sizlere 6-7 yaş erkek çocukları için şal yaka yelek anlatımı yapmak istiyorum. Erkek çocukları için dedim ama sizler tabii uygun görürseniz kız çocuklarınıza da rahatlıkla örebilirsiniz. Öncelikle biraz büyük olduğu için tam olarak gözükmemekte. Şu lastik kısmından başlıyoruz. 3 parçada oluşuyor yeleğimiz. Şu şekilde iki parça önlerine arkadaşlar, tek parça arkasını örüyoruz. Arkasını ve iki parça olarak da önlerini örerek yeleğimizi koltuk kesimi yapmadan, yaka kısmını oymadan çok rahatlıkla örebileceğiniz güzel bir yelek. Bunu kaç ilmekle nasıl başladığımı da sizlere anlatmak istiyorum. Şurada sizlere küçük bir şekilde çizdim. Arkasını arkadaşlar 80 ilmekle, lastik kısmından 80 ilmekle başlıyoruz. 5 sıra haroşa ters ilmeklerimizi ördükten sonra şu yanlarda görmüş olduğunuz haroşalarımız 7'şer ilmek. Bunları 7'şer ilmek yanlardaki ters ilmeklerimizi, haroşalarımızı 7'şer ilmek olarak örüyoruz. Şu orta kısmını düz yaparak boyun kısmına kadar dümdüz örüyoruz. Arka kısmımız bu şekilde. Yan kısımlarımızı da 46 ilmekle başladım. Yine 5 diş haroşamı örüyorum, 5 diş. Daha sonra bunun da yanlarında her iki tarafında 7'şer diş haroşam var. Ayrıca istediğiniz sıklıkta ilik açmayı da unutmuyorsunuz. Bu şekilde bunu şu koltuk kısmına kadar şurada hep aynı işlemi yapıyoruz. Ortada düz, kenarlarda 7'şer ilmek haroşa ve şu kolunu ayıracağımız kısımda ise buradan arkadaşlar şu görmüş olduğunuz haroşalarımızı, ters ilmeklerimizi her sırada şu ön tarafta, her ön tarafta düzümüzü bir ters olarak artırıyoruz. Şu kısma, şu görmüş olduğunuz yaka kısmını şöyle kapatıyoruz ya, yaka kısmını çoğaltmamız gerekiyor. Çoğaltmamız gerektiği için Bunu gidiyoruz. Arkada hiçbir işlem yapmadan dönüyoruz. Tekrar bir sonraki sırada tekrar 1 1 1 1 1 şeklinde şu kısmı genişletiyoruz. Genişletme işlemini yaptıktan sonra bir miktarda şuradan düz örüyoruz. Omuz kısmına kadar düz örüyoruz. Sonra yeleğimizi şurasını arkadaşlar, yaka kısmına gelecek kısmı başka bir iplik şiş üzerinde bırakıyoruz ve şu omuz kısmını bitiriyoruz. Diğer tarafta da aynı işlemi yapacağız. Yeleğimiz gerçekten kolay, zevkli, kol kesmeyle, yaka oymayla hiç uğraşmayacağınız, örgü örmeye yeni başlayan arkadaşlarımızın bile çok rahatlıkla yapabileceği bir model. Umarım anlatabilmişimdir sizlere. Şu şekilde bir şablon çıkardım. Buradan da bakmak isterseniz tabii ki faydalanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Anlamadığınız, takıldığınız bir nokta olursa yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. Kanalımı takip etmeyi, abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, mutlu ve sağlıklı kalın.